Evet, Fatih ustamız son fayansı yerine yerleştirdi.
He.
Havuzumuzun dört dörtlük gönyesi sarılardan da takip edebiliyorsunuz. Bu bölüm çocuk havuzumuzun suyla bir olması için yapılan bir sistemimiz. Şu durumda bir derz dolgusundan başka bir sıkıntımız kalmadı.
Yandım abi, sıcağın altında yandım.
Fatih ustamızın eline koluna sağlık.
Eyvallah abi, diline sağlık.
Evet, burada da Mehmet amcamız var, ustamız. Bu da derz aralarını temizliyor. Epoksi düzgün şekilde yerleşip su sızdırmazlığı sıfıra düşsün diyerekten. Ondan önce altı kat Kalekim'in lateksli izolasyonu yapıldı. Ve evet, burada da yeşil havuzu, yeşil havuzda da görebiliyorsunuz. Küçük havuzun da duvarları bu. Su sızdırma olayı sıfır. Allah'ın izniyle. Ustamızı çok yorduk güneşte. Bayağı bir zor zamanda çalışmalar yaptı. Eline koluna sağlık. Fatih ustamız budur.
Eyvallah abi, diline sağlık. Allah razı olsun.
Güvenle havuz yaptırma konusunda Fatih ustamızı her zaman için arayabilirsiniz. Bunu Face'te paylaşacağım. Çünkü ustamız gibi havuz yapan Antep'te hemen hemen yok. Herkes bir çile çektiriyor. Herkes bir kafadan bir şey söylüyor. İnternetten tüm videoları izledim. Ustamızın bana anlattığı, ilk tanıştığımda internette izlemiş olduğum Kalekim'in, Weber'in videolarındakinin aynısını ben daha hiçbir şey sormadan bana Fatih Ustam dedi ki şöyle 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 yapacağım. Ben havuzunu sana on bir on iki günden aşağı veremem. Ya ustam, alt üstü kırk metre havuz, kırka kırk beşe kırk beş fayans döşüyorsun. Bunun on bir gün on iki gün sürecek diyerekten bir kaide yok.
kırk metre değil, yüz on metre.
Attın yüz on metre, özür dilerim, yüz on metre. Ben biraz küçük tutayım ki de masrafa çıksın diyerekten. <laughs> yüz on metre havuzda dedim. kırk beşe kırk beş fayans atıyorsun. Bunun bu kadar sürmesi nedir dediğimde bana detaylı şekilde Weber ve Kalekim'in videosundaki izolasyon sistemini anlatınca ustama tereddütsüz şekilde yap dedim ve şu anda da çok memnunum. Gerçekten de her şey dört dörtlük. Bunun şu durumda dezleri çekmesem dahi diyor, doldurduğu zaman diyor bu su kaçırırsa ben bu mesleğe bırakırım diyerekten çok iddialı şekilde konuşuyor.